Evet, bugün nefes kredisi konusunda Denizbank'la yapılan protokolün e, lansmanı yapılmış oluyor. Bilindiği üzere e, Türkiye Odalar Borsalar Birliği ve bağlı odalar, üç yüz altmış beş oda ve borsamız e, bu yıl yedincisini düzenlemiş olduğu nefes kredisi olarak tanımladığımız nefes kredisini başlamış bulunuyoruz. Bu yılki nefes kredisi e, diğerlerinden biraz daha farklı olarak ilk etapta e, Hazine ve Maliye Bakanlığımızın her zaman olduğu gibi desteği var. Kredi Garanti Fonu desteği, e, Türkiye Odalar Borsalar Birliği ile Denizbank'ın arasında imzalanmış olduğu bir protokol gereği uygulanmakta. Bu e, farklılık e, bu yıl ilk defa bir özel bankayla buna başlamış olduk. Bu da Denizbank'ın e, özellikle bu koronavirüs etkisiyle piyasalara ekonomik yönden destek verilmesi konusunda göstermiş olduğu bir hassasiyet olduğunu da belirtmek istiyoruz. Bundan dolayı biz e, Denizbank e, Genel Müdürümüzden başlamak üzere tüm kadrolarına teşekkür etmek istiyoruz. E, umarız önümüzdeki süreçte Denizbank'tan kullandırılacak olan nefes kredisi üyelerimize bir nebze olsun e, bir e, ekonomik yönden takviye yapmış olur. Tabii bu kredinin kullandırılmasında özellikle Hazine ve Maliye Bakanımızın e, piyasanın canlandırılması konusunda proaktif olarak yapmış olduğu çalışmalar e, çok yakından takip ediyoruz. Sürekli e, desteklerini veriyor. E, bu bakımdan e, Sayın Bakanımıza bir kez daha teşekkür etmek istiyoruz. Tabii e, bunun yanında Kredi Garanti Fonu e, diğer bir paydaş olarak her zaman bu, bu tür projelerin yanında sadece nefes kredisi değil, diğer kredilerin de destekçisi olarak da şu anda desteklerine devam vermeye devam ediyorlar. Ee, diğer taraftan da Türkiye Odalar Borsalar Birliği tüm üyelerini belirli dönemlerde e, ekonominin canlanması ve üyelerimizin hayatiyetini sürdürmeleri adına da e, bu tür çalışmalarını hayata geçirme konusunda devam ediyor. Bugün de nefes kredisi bunu karşılamış oluyor. Nefes kredisinin detayına baktığımız zaman e, özellikle firmalarımızın üç milyona kadar cirosu olan firmalara elli bin lira, üç milyonun üzerinde yirmi beş milyona kadar cirosu olan firmalarımıza da yüz bin lira kredi e, tahsis edilmiş olacak. E, bu doğrultuda faiz oranlarımız yüzde yedi buçuk olarak belirlenmiş. Buna ilave olarak Kredi Garanti Fonu'nun yüzde binde yedi buçuk bir e, komisyonu var. E, bunun dışında da bankamızın alacak olduğu yüz elli bin lira ve üç yüz bin lira e, birimlere bağlı olarak, yani yüz elli bin lira, e, yüz elli T L e, ve üç yüz T L ayrı ayrı elli bin lira kullan-, kredi kullananlar yüz elli lira, e, yüz bin lira T L kredi kullandığında üç yüz lira T L dosya bedeli alınacak. Başka bir bedel alınmıyor. Burada tabii e, destek olarak odalarımızın e, birikimlerinin üyelerimize sunulması çok çok önemli. E, odalarımızın Türkiye Odalar Borsalar Birliği havuzunda biriktirmiş olduğumuz e, bu e, paralarımızın üyelerimize aktarılması e, Denizbank'la birlikte yapılan protokol sayesinde gerçekleşiyor. Tabii bizim vermiş olduğumuz kredileri e, mevduatın yanında çok daha fazlasını da Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin desteği ve diğer taraftan Kredi Garanti Fonu ve aynı zamanda da Denizbank'ın kendi imkanlarını da burada kullandırmak suretiyle bu e, nefes kredisini kullandırmış olacağız. E, ben bundan dolayı e, başta bahsettiğim gibi teşekkürlerimi ayrı ayrı emeği geçen herkese sunuyorum. Şehrimizde de Denizbank e, şubelerimizin her zaman olduğu gibi yine yanımızda üyelerimize bu destekleri verecek. Ben ayrı ayrı bütün müdürlerimize de teşekkür etmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz. Tabii ki ülkemizin, hatta dünyanın e, bu dönemde yaşadığı e, pandemi dolayısıyla ekonomide de sıkıntılar e, olmakta. E, Denizbank yine e, bir ilke imza attı diye düşünüyorum ben. E, daha önce de biz e, TOBB'la e, bir e, çalışma yapmıştık. Nefes projesi, projemiz olmuştu. E, şu anda da yine e, üç mil-, üç milyar T L'lik bir e, fon ayırarak e, yeni bir projeye imza attık. E, bu e, projeyle birlikte esnafımızın yanındayız. Trabzon'daki bütün e, şube müdürü arkadaşlarımız e, şu anda burada zaten. E, dört şubemizle birlikte e, tüm esnafa hizmet vereceğiz. Hem bize hem TOBB'a hem e, K G F'ye hayırlı olsun diyoruz. Birlikte e, yapılan bir proje çünkü. E, bizler de teşekkür ediyoruz.
Evet. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.